Evet, bir anlatır mısınız? Nedir bu böyle bu horozun durumu?
Ben bu horozu aldığımdan beri bu ördeklerin üstüne binip duruyor. Bir de komşuların tavuklarına gidiyor. Bu çok çapkın bir horoz. Ben bu horozdan çekmediğim kalmadı.
Komşularla evet,
Kesmeye de kıyamıyorum. Yemeye de kıyamıyorum. Boğazımdan gitmiyor. Hep ufaklığından beri ben büyüttüm. Çok çapkın bir horoz yani.
komşularla ilişkilerinizi de biraz bozmuş herhalde, öyle diyorlar.
Evet, komşular beni şikayette bulunuyorlar. Bizim tavukları geliyor, rahatsız ediyor diyorlar. Bunlar horozlarını dövüyormuş. Tavuklarını ellerinden alıyormuş. Öteki horozlar buna bir şey yapamıyorlar. Çok kuvvetli bir horoz.
Abi nedir bu horoz hikayesi?
Ya horoz çok fena ya. Horoz bizim horozlara da dövüyor. Bizim kümese de giriyor. Yani rahatsız biraz horozdan.
Evet. Sizin kümese de mi geliyor? Geliyor.
Giriyor, giriyor. Kümese de giriyor. Bizim horozları dövüyor bizim.
Vallahi bakın bu ördek için. Yapma yapma. He. Bakalım hangisi kuvvetli?
Gel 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 gel. Gel gel gel. Bili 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 bili. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Senin sesini şey yapma.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Bu horoz komşunun horozu sizin kilerine de mi adandı? Nasıl oldu?
Hepsine.
He?
Hepsine. Mahallenin hepsine. Ne kadar tavuk şey varsa bütün şeyi bu.
Evet, yani herkesin rahatsız ediyor öyle mi?
Aynen, aynen bu şey. Bütün tavuklara hakim oluyor şu anda. Horoza da dahil. Şey, ördekle de dahil. Hepsi.
Komşunun horozu sizin tavukları da mı geliyor?
Geliyor işte, onun için biz komşumuzla bile düşman olduk. Yani bizi rahatsız ettiği için, bütün mahallenin tavuklarına, ördeklerine şey yaptığı için, horoz rahatsız ettiği için mecburen arkadaşlar biraz ileri geri yaptık ama
Evet. Evet. Evet.
aslında hayvanların kavgasını üstümüze aldık. Olan bu.
Evet.